Arkadaşlar biz korsanız abone olmayanlara bunu yaparız.
Merhaba arkadaşlar. Biz tatil alışverişine çıktık.
Ben videodayım.
Ama Elif, Elif ve Nehir'le tatil alışverişine çıktık ama şu an bunlar oyuna daldı.
Ne? Tıkı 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 tıkı.
Hiç alışveriş yapamıyoruz. Ne alacağız? Şunlardan var bu kovalardan size Elif Nehir.
Arkadaşlar kamera arkasını görmelisiniz. Hep şöyle. Bak abla. Bir şey sormak istiyorum anne. Bu ne?
O ne anneciğim?
Buldum. Şu. Anne ne diyorsun?
O neymiş? Göster arkadaşlarına o neymiş?
Arkadaşlar.
Onunla ne yapacaksın ki?
Bu ne? Bu ne?
Denizde ne yapılır kızım onunla?
Buldum.
Oh kayıyor.
Bu ne?
Onun üzerine yatıyorsun galiba. Onun üzerine yatıyorsun. Denizde batmıyorsun. Bu da böyle bir şey herhalde. Aa bak bu da öyleymiş. Elif.
Ee, ama bu biraz sert yerleri gibi.
Nehir. Kızım denize batmasın diye işte sert.
İçine böyle atıyor musun? Anne bundan alalım.
Şu deniz yatağı. Deniz yatağına bak bakayım.
Nerede? Aa, bu.
Orada deniz yatağı var.
Bu da böyle bir gördüm.
Aa Elif Nehir.
Alacak mıyız?
Bak bakayım. Aa, deniz kızlısı da var. Tut bakayım gözüne Ariel.
Oraya.
Bakayım. Seninkine bakayım.
Alıyor muyuz?
Onların yaşına bakmak lazım ama. Yaşına göredir.
Ay.
Yaşı uygun mu değil mi?
Üç artı.
Bu artık size böyle yaşlar falan lazım kızım size.
Bakayım üç artı. Nerede? Anne bunun yaşı üç yaş için.
Evet üç yaş üstü içinmiş.
Bunu alabiliyor muyuz yani?
Ya bakalım hangisi olacak? Küçük gelebilir. Aa bak şu da şeymiş.
Bu ne?
Bu bahçe için ama.
Bu ne? Bu kaç yaş üstü?
Hangisi? O yetişkin olabilir belki ama bilemedim onu.
Ay. Bu da üç yaş. Arkadaşlar biz sonra videoyu kapatınca bakarız değil mi anne?
Yok onların hepsini sepete koyacağız şimdi.
Ne?
Alacak, alacaklarımızı sepete koyacağız.
Anne şaka mısın? Arkadaşlar siz de tatile gittiğimizde söz video çekeceğiz. Söz söz. Bir şey yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bir gelin. Siz de gölgeliyim arkadaşlar. Çok sıcaktı. Gelin buraya. Su savaşı. Su savaşı.
Bakayım. <laughs> Oh ayağımı vurdum. Allah'ım biri bisiklete biniyor, biri bunu alıyor. Biz daha bir şey seçemedik. Bir şey seç tatile gideceğiz, bir şey seçemedik daha.
Ben buraya ne? Ha, arkadaşlar bunun dokunuş.
Ne yapacağız? Onu denizden su çekip üstümüze mi fışkırtacağız?
Ee, bak. Böyle geçer misin?
Bakayım.
Arkadaşlar biz arkadaşlar.
Bu ne?
Anneciğim daha mayo, mayo bakmadık size. Havlu, avludan, havlu, tek havlularınızı aldık.
Ne? Ama nerede?
Diğer mayolarınız küçük mü büyük mü bilmiyorum.
Bence küçük.
Küçüldüler mi onları kontrol etmedik.
Bence küçük. Çünkü en son dört yaşındayken gelmiş.
Sosislerden alacağız mı?
Ne? Tabii ki de.
Gözlükle mi gireceksiniz denize?
Ne?
Denize gözlükle mi gireceksiniz?
Geliyor. Geliyor arkadaşlar.
Yok. Normal mi?
Deniz gözü almak lazım.
Lazım mı?
Tamam.
Evdekiler olmaz mı?
Yok. Yok artık. Arkadaşlar sizi döveceğim.
Kızım cadılık yapma.
Alalım mı? Ben bir cadı süpürgesinde uçan bir cadı. Ha ha ha.
Senin var bir tane cadı videon.
Hangi cadı süpürgesi?
Cadı videosu var kardeşinin bir tane. Şu kumlardan olacak mı?
Ne? Ne?
Şunlardan var bizde evde iki üç kova.
Bakar mısınız?
Evet.
Anne bakar mısınız? Bir, iki, üç. Kral geliyor.
Onları da bulabiliriz.
Dıgıdık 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 dıgıdık.
Tıkı tık. Hadi gelin mayo bakalım kızlar.
Mayo. Nerede anne mayolar? Ha, düşürdüm. Mayolar nerede?
Mayo.
Şurada kırtasiye var. Gelmişken kırtasiye işimizi görelim. <laughs>
Anne okullar oy. O kapandı.
Daha var.
Kapandı.
Okulların açılmasına daha var.
Biz de hala kırtasiye bakıyoruz. Aa, burada bir şeyler var kızlar. Bunlar ne?
Bunlar deniz topu. Bu kart.
Normal.
Paten sürenler için.
Elif Nehir toplara bak.
Arkadaşlar.
Neyle o? Aa, onlar parça şey yapmıyor.
Bu.
Patlak herhalde. Kızlar valizlere de bakalım.
Neden ben?
Şu büyük, şu büyük boy valiz bizi ancak kurtarır gibi geliyor.
Buldum. Neden çocuklar süremiyorum? Bir bakar mısınız arkadaşlar? Ben zaman çok güzel yapıyorum.
Oo, o top güzelmiş.
Gördünüz mü?
Şumaver geldi. Şumaver, şumaver ve ve wow. Wow.
Ben çok iyi. Arkadaşlar bu topun rengi nasıl anne?
Çok güzel. Her şey var. Ben burada bir şey gördüm kızlar.
Ne gördün?
Ha ha ha.
Anne!
Karlar ülkesi.
Anne! Karlar ülkesi paten.
Hayır, ben scooter gördüm.
Anne paten daha güzel değil mi?
Hmm, bilemedim. Bilemedim.
Böyle sıkıntı tutmalı. Bakalım.
Kızım küçük, onun içine hiçbir şey sığmaz ki.
Öyle bir bakalım.
Büyük böyle sekiz yüz lira.
Dur, dur bir dur, durur musun? İçi gayet büyük anne.
Kızım onun içerisinde ancak birkaç kıyafet sığar. Tamam güzel, çok güzel ama birkaç kıyafet sığar sadece.
Bence bu çant, bunun çantaları bence gayet de güzel. Sırtında taşımıyorsun, gidiyorsun.
Ah, arkadaşlar biz tatile geldik.
Oh, rahat mı? <laughs> Markette bizi şimdi atacaklar burada.
Olamazsın. Vallahi.
Kızım her yeri, her yeri maşallah. Altından girip üstünden çıktınız.
Dur ya, biraz yardım. Şunlar bizde var.
Ay onlardan dolu var evde.
Yer değiştirelim. Ben yatıyorum arkadaşlar.
Hadi iyi geceler. Seni burada bırakalım o zaman.
Biraz kayar mısın? Yanına geleceğim. Hayır.
Sen de buraya yat.
Yok burası oturma ben. Ben de şuraya oturayım bari. Yani çok, çok güzel arkadaşlar. Baba. Arkadaşlar size her bir fırsatta video çek.
Oradakiler neymiş bakalım. Korktuğum yerdeyim.
Ne?
Oyuncak. Hangi ara buraya geldik kızım? Biz saat ikiye bakmıyor muyduk? Hangi ara geldik oyuncakçıya?
Çok tatlı. Hani ben bu çok tatlı değil mi ama?
O neyleymiş? O neymiş? Melek?
Melek değil anne.
Bir de şeyde istersen.
Ay.
Arkadaşlar şunların var ya bizde yok yoku yani. Hepsi neredeyse var.
Ama arkadaşlar şunlar çok tatlı değil mi?
Bu var. Bu var annem. Bunu aldık.
Hayır yok bunlar.
Ama niye bunlara benzeyen bir sürü şey var bizde?
Ama bunlar da çok tatlı değil mi?
Ya neden biz hep başka bir şeye bakmaya gelirken oyuncakçıda buluyoruz kendimizi? Elif Nehir. Biz niye başka bir şey almaya geldiğimizde oyuncakçıda oluyoruz anneciğim?
Tatlı. Anne her çocuk böyle.
Her çocuk böyle. Peki her çocuk.
Neyse Allah'tan verdiler oyuncak.
O neymiş Deniz?
Aa, bu kişi, kişi buraya çıkartmış.
Atı mı var? Bak arabalısı da var altta.
Nerede?
Tavşanı.
Ana! Bakacağım lütfen bakayım. Ben bunu çok sevdim. Güzel.
Kızım artık kitap şeyiniz başladı. Oyuncak sezonunuz kapandı.
Anne bir şey söyleyeceğim. Şunlar nereden çıkıyor?
Nereden çıkıyor?
Şunlar ben de bilmiyorum.
Kızım salıncak gibi bir şey herhalde.
Aa, bundan, bunların içinden çıkıyor.
Luna Park mı?
Anne bakar mısın?
Luna Park herhalde o. Bakayım.
Çok tatlı.
Evet arabalı. Kızım o tavşandan da vardı sizde. Sadece e, araba eklemişler sadece.
Hayır kafası kop. Hayır.
Hayır. Arkadaşlar biz tatil alışverişine geldik ama oyuncakçı oyuncakçı geziyoruz. Ay, yine geldik.
İşte, işte gömü.
Yine geldik.
Bu bunlar gerçekten bunlar gerçekten kıyafet mi? Hayır ben buna tutuldum. Çok güzel. Çok... Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Elif.
Görüşürüz.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayalım.
Abone. Arkadaşlar durun gitmeden önce.
Görüşürüz.
Gerçekten bu serinin erkek bebeği mi var ya?
Varmış demek.